Evet değerli izleyenler, şu anda Samsung'un gaming monitörünü tanıtacağız sizlere. Samsung 24 inç SD332 koduyla tanıtalım bu monitörü. Açılışını yapıyoruz. Kısa bir açılış olacak. Hemen açalım. Evet, 12 voltluk bir adaptörümüz vardır. 12 volt olması lazım. 25 watt. Bakalım. 14 voltluk 25 wattlık bir adaptörümüz var. Güç kablomuz var burada. Bir de HDMI kablomuz var. Bu ayaklık. Bu da monitörle ayaklığın arasındaki aparat. Açıyoruz şöyle. Evet. 24 inçlik Samsung monitörümüz. Şöyle gösterelim. Gayet büyük. Arka girişler VGA girişiyle HDMI girişi var. Bir de ses girişi diyecektim ama yok. O yok. Bu sadece adaptör. Adaptör VGA ve HDMI. HDMI, VGA adaptör. Bu kadar.